Bugün bir haber okudum. Tarım Bakanlığı bir teftiş yapıyor. Teftiş ettiği firmaların etlerinde at eti ve eşek eti çıkıyor. At eti ve eşek eti çıkan firmaların bazılarının isimlerine bakar mısınız? Hacı Baba lokantasında eşek eti çıkıyor. Tekbir isimli sucuk firmasında kanatlı eti çıkıyor. Hicret denen lokantanın köftelerinde at eti çıkıyor. Birisinin ismi Hacı Baba, birisininki Hicret, birisininki Tekbir ve daha orada nice böyle isimler var. Bakın siz İslam'la ahlak arasındaki bağı koparırsanız, İslam'ı sloganlaştırırsanız, hamaset yaparsanız, kim iyi hamaset yapıyorsa onu Müslüman zannederseniz ortaya böyle ahlak elbisesi giymiş ahlaksızlar çıkar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı tarif edilirken onun ahlakı Kur'an'dı diyordu. Ahlak olmadan İslam olabilir mi? İslam ahlak dinidir. İslam kul hakkı yememektir, yalan söylememektir, aldatmamaktır, kırmamaktır, dökmemektir. Eğer bunlardan soyutlarsak İslam'ı, geriye sadece ruhunu kaybetmiş bir ceset kalır. Gelin aklımızı başımıza alalım. İçimizde bu durumları suistimal eden kim varsa onları deşifre edelim ve İslamiyet'i bu ahlaklı görünen ahlaksızlardan arındırmaya çalışalım.